Cumhuriyet T V'den herkese merhabalar. Seçimlerin ardından zam yağmuru sürerken bazı kreş fiyatları da asgari ücreti geçti. Öyle ki bazı anneler artık iş bırakmak zorunda kalıyor. Konunun detaylarına ilişkin C H P Mersin Milletvekili Gülcan Kış'la konuşacağız. Sayın Kış, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Beste Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Sayın Kış, şimdi e, pek çok ürüne zam üstüne zam geldi seçimlerin ardından. Kreş fiyatları da e, aldı başını gidiyor. E, hatta siz de açıkladınız zaten, bazı kreş fiyatları asgari ücreti geçti.
Evet.
E, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet.
Bunun neticesinde e, neler yaşanacak? Yani bazı anneler çünkü iş bırakmak zorunda kalıyor.
Evet. Ee, Beste Hanım, ülkemizin şu anda genel seçimlerden sonra çok olağanüstü süreçlerden geçiyor. Özellikle e, arka arkaya yapılan zamlardan dolayı e, her kesim etkileniyor ama etkilenen dezavantajlı birkaç e, kesimimiz daha ön planda. Özellikle kadınlarımızın, çocuklarımızın, eğitim alan öğrencilerimizin bu konuda e, etkilenmesi çok daha olası. E, değerlendirmelere baktığımız zaman e, özellikle sizin de değindiğiniz gibi benim bir soru önergem var e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde.
Hı hı.
E, Türkiye'deki kreş fiyatlarının asgari ücreti geçmesi nedeniyle birçok kreş ve gündüz bakım evleri aileler için oldukça maliyetli hale geldi. Bunu e, özellikle son dönemlerde e, çalışan e, kadınlarımızdan, e, ailelerden çok ciddi anlamda e, serzenişte bulunan aileler bizi arıyor. Bu konuda e, bizden bir destek bekliyorlar. E, özellikle e, iktidarın bu konuda e, bir hızlıca çözüm bulması noktasında bir çalışma beklentileri var. Elbette ki biz bu konuya duyarsız kalmadık. Ülkenin her yerinde kadınların kreş ve bakım evinin olmasından dolayı mağdurken bu konuda yaşanan ekonomik kriz sebebiyle de özel kreşler asgari ücretle yarışır duruma geldiler. Asgari ücretin üzerinde kreş fiyatları gündemde. Elbette ki bunu yaparken sadece özel kreşlerde değil, kurumlara bağlı kreşlerde de fiyatlar çok yüksek durumda. Avrupa'da bu işte incelediğimiz zaman kadınların iş hayatına katılımını desteklemek amacıyla kreş ve çocuk bakım hizmetlerine yönelik çeşitli teşvikler ve destekler sunulmakta.
Evet.
Bizler de bunu bakanlık olarak bu tür uygulamaları Türkiye'de hayata geçirmeleri noktasında girişimlerimiz oldu. Soru önergemizi meclisimize sunduk.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımızdan bu konuyla ilgili yapılacak çalışmanın dönüşünü bekliyoruz.
Hı hı.
Ee, özellikle biz, e, ben bir kadın olarak, iş insanı olarak, bir kadın milletvekili olarak e, sosyal çevremizde kadınlarımızın iş hayatına katılması noktasında birçok çalışmalarda, birçok e, desteklerde bulunurken, teşviklerde bulunurken bu tarz durumlardan dolayı kadınların iş hayatından çekilmeleri elbette ki önemli bir sorun olarak görüyorum ben. Bu vesileyle bu konuyu çok önemsiyorum. Ee, bunun da takipçisi olacağımı söylemek istiyorum.
Peki hangi çözüm önerileri, önerilerine sundunuz Sayın Kış?
Şimdi şöyle, sonuçta e, sosyal devlet olmanın kuralları vardır. E, Burada biraz önce de bahsettiğim gibi e, bu tarz e, sorunlu kısımlarda özellikle biraz önce de bahsettim ben, Avrupa'da bu kadınların iş dünyasına katılımını sağlamak için e, ilgili kadınların iletişimde olduğu, e, iş dünyasına katılma noktasında kendisine engel teşkil eden e, iş yerlerini, sektörleri özel teşviklerle ve kredilerle desteklenmesi konusunda bir talebimiz ve önerimiz oldu.
Hı hı. Hı hı. Peki Eylül ayında okullar açılacak. Bir yandan da aslında e, annelerin, babaların yükü de artacak.
Evet.
Bu nedenle de kreş fiyatlarında bir artma görüleceği e, öngörülüyor.
Elbette.
E, siz ne düşünüyorsunuz? Eylül ayında da nasıl sorunlar ortaya çıkacak öyleyse?
Şimdi şöyle, kadınlarımızın iş hayatına katılması sadece ekonomik anlamda değil, sosyal anlamda da topluma çok katkı sunan bir durumdur.
Hı hı.
Kadınlarımızın işsiz kalması aile huzurunda ciddi sorunlar yaşatacaktır. Çünkü herkesin ciddi anlamda her vatandaşımızın geçim sıkıntısıyla hiç bu kadar derinden etkilenmemişken bu dönemde yaşanan bu tip bir durumda iyice aile huzuru bozulma noktasına gelecektir. Çocukların eğitimi noktasında da gerekli desteği alamayacaklar. Bu vesileyle ben kadınlarımız adına, çocuklarımız adına kaygılarım var. Bunu da dile getirmek istiyorum.
Bir yandan aslında sadece kadınların çalışma hayatına girmesi, çocukların eğitim görmesi değil, daha farklı sorunlar da yaşanıyor Türkiye'de. Mesela çocukların beslenme ihtiyacı en temel hak, beslenme hakkı. Ancak bu dahi çok zor karşılanıyor. Yani bu konuda neler söyleyebilirsiniz? Neler yapılabilir?
Şimdi şöyle, her bir vatandaşımız artık bu derinleşen ekonomik krizden etkilenmemesi mümkün değil. Her birimiz bundan ciddi anlamda etkileniyoruz.
Hı hı.
Bir annenin en hassas olduğu nokta evladıdır, çocuğudur. Kendisi aç kalır ama çocuğun aç kalmasına vicdanı el vermez ve çok etkilendiği bir durumdur. Geldiğimiz noktada maalesef çocuğunun eğitiminden yoksun kalması, gerekli beslenmeden yoksun kalması kadınlarımızda ciddi anlamda sosyal travmalar yaratacaktır, aile içi huzurlarında sorun yaratacaktır. Bunlara, bu noktaya gelmemesi de sosyal devlet olmanın gerekliliğidir, gerekli imkanları sağlamaktır. Bizlerin burada parlamentoda her zaman için bunun mücadelesini vereceğiz. Kadınlarımızın bu konuda mağduriyetini ortadan kaldırmak adına her daim bunun takipçisi olacağız.
Evet. Sayın Kış, aktardıklarınız için çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir nokta var mıdır acaba?
Şöyle, ben çok teşekkür ediyorum sizin bu duyarlılığınız için. Ee, ülkemizde gerçek anlamda olağanüstü bir süreçten geçiyoruz. Tarihte hiç olmadığı kadar ciddi anlamda ekonomik sorunlarla karşı karşıyayız. Vatandaşın alım gücünün bu kadar düştüğü hiçbir tarihte görülmemişti. Ama maalesef ki iktidar bunu e, görmemezlikten geliyor. Vatandaşın yaşadığı sorunları biz sahada çok net görüyoruz. Bu işçisinden, çiftçisinden, e, çalışan kadınımızdan, iş dünyasında istihdam yaratan sermaye gruplarından, taksicisi, dolmuşcusu, kamyon sürücüsü, yani aklınıza gelebilecek toplumun her kesimi şu anda ciddi anlamda yaşam mücadelesi veriyor. Bizler sahadayız. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak her birimiz kendi bölgemizde geldiğimiz zaman ciddi anlamda bu konularda vatandaşla iç içe geliyoruz. Ben ekonomik krizin insanları bu kadar derinden etkilediği hiçbir döneme tanık olmadığımı söyleyebilirim. Geçen hafta akaryakıta gelen zamlardan dolayı Mersin'de özellikle minibüsçüler odası olsun, taksiciler olsun birebir gidip kendilerini yerlerinde ziyaret ettiğimizde çok acı hikayelerle ve acı tablolarla karşı karşıya kalıyoruz. Kontak kapatmayı bırakın, evine ekmek götürememenin derdiyle karşı karşıyalar. Bu da elbette ki bir kesimin etkilenmesi demek, bu her birini dolaylı yoldan etkileyecek demektir. Bu vesileyle bizim özellikle geçen hafta içerisinde meclisin çalışması noktasında Cumhuriyet Halk Partisi olarak ülkenin durumu böyleyken meclisin tatil edilmesinin doğru olmadığını mecliste dile getirdik. Böyle bir önergemiz oldu, böyle bir talebimiz oldu. Ama maalesef ki iktidar ortakları tarafından bu reddedildi. Ülke yangın yeriyken milletvekilleri olarak tatil yapmak hiç içimize sinmeyen bir şeydi. Ama maalesef ki böyle bir sonuçla karşı karşıya kaldık. Ama vatandaşlarımız şunu şöyle bilsin ki meclis tatil olsa bile biz sahada çalışmamızı ve meclisteki gerekli mücadelemizi vatandaşlar adına vereceğimizi bilmelerini istiyorum.
Çok teşekkürler aktardıklarınız için Sayın Kış.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.
Evet, seçimlerin ardından peş peşe gelen zamlarla beraber kreş fiyatları da asgari ücreti geçti. Bu doğrultuda çalışan anne babaların yaşayacakları sorunları ve çözüm önerilerini C H P Mersin Milletvekili Gülcan Kış'la konuştuk. Bir sonraki yayınımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.